Yani, yani ben onlara aşık olduğum için mi? Sevinç bu yüzden mi öldü? Meryem! Sen nasıl bir canisin?
Siz de beraber olamayacaksınız. Sen içeri gireceksin, o da arkandan ağlayacak.
Ben Meryem'i bırakır mıyım sence? Ha? İstediğini yap. İstersen o babanı sok araya. Hiçbir şey değişmeyecek. Bir ömür yanındayım Meryem'in.
Ne gücün kalacak ne de paran. Sargun soyadının da bir saygınlığı yok artık. Keşke zamanında benimle evlenseydin. O zaman metresini koruma şansın olurdu.
Terbiyesizleşme. Efendim Burcu.
Savaş ne oluyor?
Tamam sağ ol.
Hayır, hayır izin vermiyorum. Hiçbir yere gidemezsiniz. Polisi arayacağım.
Ara. Bekliyoruz.
Savaş?
Alo, ben Derin Berker. Kaçak Meryem Akça ile ilgili bir ihbarda bulunacaktım. Şu an kendisi benim evimde. Ne? Nasıl? Ne demek kaçak değil? Ama şu an... Nasıl siz ne diyorsunuz?
Ertan Sak. Savcıyı kendisinin vurduğunu itiraf etmiş.
Nasıl?
Artık aranmıyorsun.
Defolun! Defolun! Hepiniz defolun!
Meryem de geldi buraya. İstediğimizden iyi oldu yani. Ama Derin sandığımızdan daha kötü.
Savcı ben farkında olmadan beni bulaştırdığı kirli işlerle beni uzun zamandır tehdit ediyordu. Açıklayamazsın diyordu. Seni yakarım diyordu. Bu tehditler gittikçe arttı. E haliyle benim de burama kadar geldi. Gittim herkesten önce onu buldum.
Ertan.
Karışmayacaksın. Benim ifadem. Ortaklık bunu gerektirir. Biz ortak değil miyiz? Ha?
Hem sen sorguda çok iyisindir değil mi? Ha? Zeki kızsın, akıllı kızsın. Hadi sor bakalım sorularını. Sor.
Peki devam et. Savcıyı vurmaya gittin, öyle mi?
Yok, öyle demeyelim. <clears throat> Aslında vurmaya gitmedim. Tutuklamaya gittim. Yani tutuklayıp sorgulayacaktım, sonra da iş bitecekti. Ama hayatının en büyük hatasını yaptı, bana silah çekti.
Neden kendi silahınla vurmadın? Benim silahım ne alaka?
Çünkü o zaman sen vurmuş olacaktın. Ben vursaydım araştırırlardı. O zaman da savcının beni tehdit ettiği o kirli işlerin hepsi de ortaya dökülürdü. Senin sicilin temizdi. Arabanda bir silah olduğunu da biliyordum. Oradan aldım.
Neden sustun bunca zaman?
Savcının öldüğünden emin olmak için.
Öldüğünü öğrendikten sonra da bekledin. Neden şimdi?
Çünkü başkaları da ilgilenmeye başladı meseleyle. O zaman anladım ki her kim vurduysa savcıyı cezası haddinden fazla olacak. Sana bir borcum vardı. Bu meseleyle alakalı değil ama onu ödemiş oldum. Tamam sorma. Sorma. Ödeştik. Bunu bil yeter.
Kes kaydı. O borç umarım anladığım şey değildir Ertan. Çünkü oysa işin içine biri daha girer. Çok sevdiğim biri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.